Merhabalar, bugün sizlere altın gümüş rasyosu, platin, gümüş ve bunların petrolle ilişkisi üzerine değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben kanal içerisinde gümüş şu yöne gider, altın bu yöne gider ya da şu kadar dibi görür, bu kadar yükselir demek yerine seviyeleri vermeye çalışıyorum. Yani alım satım yapacağınız zaman ya da yatırım yapacağınız zaman bu seviyeleri kendi uygun stratejinize göre değerlendirip bakabilirsiniz. Sonuçta her ay birikimde farklı seviyeler olduğu için yani şu noktadan alınır alınmazlara değerlendirmeye yardım etmeye çalışıyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Altın gümüş rasyomuza bakacak olursak seksen yedi seviyesine yatırım tavsiyesi olmadan çizdiğimiz çizginin bu hafta içinde çalıştığı görünüyor. Yukarıda seksen dokuz seviyemiz var. Yani seksen sekiz yetmiş beş seksen dokuz seviyemiz var. Buraya doğru çıkmaya çalışmış ancak aşağı doğru dönmüş. Burada rasyonun düştüğü yerlerde gümüşün daha fazla değer kazanabileceği değerlendiriliyor. Ancak tabii buna piyasalar karar verecek her zamanki gibi. Şimdi altın platin oranına bakalım. Altın platin oranında da iki kırk seviyesini vermiştik. iki kırk seviyesini burada direnç olduğunu söylemiştik. Aşağı yukarı birer kademe vermiştik. iki otuz ve iki elli arasını söylediğimizde hafta son iki işlem gününde iki yirmi sekize kadar düşüp yukarı kendini atmış ve bu aradaki bantta kalmış iki otuz seviyesinde. Göstergemize ve trendimize baktığımızda kırmızı yakmış aşağı yönlü. Ancak burada yukarıdaki göstergemizde hafif yukarı doğru düzelme var. Tabii bu şuradaki eğriden bakacak olduğumuz üzere iki elliden aşağı doğru gelen eğim hafif yukarı doğru çıkıyor. Yani burada nereye doğru gideceğine karar vermek yerine bantlar arasını değerlendirebilirsiniz. Bir de platin gümüşe bakalım. Platin gümüşte de otuz sekiz ve otuz altı arasını vermiştik. otuz altıdan yukarıya doğru kendini atmış ve göreceğimiz üzere otuz sekize geri dönmüş. Burada işlem açıp değerlendirenler için gramda yüzde altılık bir kar olabilir, yapmış olabilir. Burada da yukarıda yine kırk seviyemiz var. Aşağıda da otuz dört seviyemiz var. Wave trendimiz yeşil yakmış yukarı yönlü, ancak burada bizim göstergemiz aşağı doğru eğimli. O yüzden buna biraz daha dikkatli yaklaşmakta fayda var dönüşüm yaparken. Şimdi altın petrol dönüşümüne bakacak olursak burada da ortadan kırk sekiz seviyesini çizmiştik bayağı bir önce. kırk sekiz seviyesinden yukarı doğru tepki geldiğini görüyoruz. Şurada elli sekize çıktığında petrol yüz elli dolar olacak diyenler vardı ancak olmadığını gördük. Buradan hafif hafif yukarı doğru gitme eğiliminde. Yukarı doğru nereye gidebilir? Buradan elli bire gelebilir şurada yaklaşık. Onun yukarısında elli üçümüz var ve daha yukarısında da şu üst kanalın yukarı doğru gittiği eğilimi görüyoruz. Burada da petrol ya da altın yatırımı yapacaklar olanlar için bir değerlendirme olabilir. Şimdi petrol ve gümüş dönüşümüne bakarsak bir seksen iki ve bir yetmiş üç seviyesini çizmiştik. Aşağıda da bir altmış dört seviyesi ve bir elli üç seviyemiz var.
Göreceğimiz üzere bir seksen iki seviyesinden aşağı doğru biraz daha bırakmış bir yetmiş dörde kadar. Göstergelerimiz son iki gün işlem hacminin alım yönünde olduğunu gösteriyor. Ancak wave trendimiz aşağı yönlü. Burada da hafif aşağı yönlü hareket var. O yüzden yine bunda da dikkatli işlem açmak önerilir. Eğer işlem yapacaksanız ikisi arasında dönüşüm. Tabii petrolü almak ve işlem yapmak biraz zor olabilir. Gümüşe geçecek olursak otuz sekiz seviyesinin etrafını söylemiştik. otuz sekiz seviyesinin alt tarafında otuz yedi, yukarıda da otuz dokuzumuz var burada. Bunun arasında Bollinger Band'imizi de açalım. Bandın üst sınırında gitmişiz. Sonra paralel gitmişiz. Yani bu hafta paralel ilerlemişiz. Burada da kendine yön bulmaya çalışıyor. Yukarıda otuz sekiz buçuk, hatta şunun arası var otuz sekiz yedi. Bu görülebilir. Aşağıda da otuz yedi ve otuz altı seksen beş seviyelerimiz var. Daha altta da otuz altı seviyelerimiz var. Yön hafif yukarı ve paralel gibi duruyor. Son işlem gününde sat yönlü işlem yapılmış. Wave trendimize baktığımızda da aslında aşırı alış yönünde, ancak yukarıda yine yeşil yakmış. O yüzden bu ürün yine kendine yön bulmaya çalışıyor diyebiliriz. Buna da nereden bakabiliyoruz? Genellikle altın ya da gümüş fiyatını açtığımız zaman burada mesela gümüş düşerse bu ne olur? Yukarı doğru kendini atabilir. Burada yeşil yaktığı için bunun yukarı doğru gideceğini tahmin ediyorsak, altın fiyatı artmayacaksa gümüşte düşüş bekleyebilir gibi çıkarımlar yapılabiliyor. Tabii ki ben bunları yatırım tavsiyesi olmaması açısından sizlere söylüyorum. Kendiniz değerlendirebilmeniz için bir iki kere daha izlerseniz video içerisinde ipuçları oluyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermemek için piyasaların da ne yapacağı belli olmadığından piyasaya karar verdiği için kendiniz belirli olasılıkla alış ya da satış yönünde işlem yapabilirsiniz. Burada da bayrak formasyonundan bahsetmiştim geçen hafta. Bayrağın kendisi kadar yaklaşık burada yukarı doğru kendini atmış. Şimdi bayrağın dibinden çizersek tam geliyor. Tam çıktığı yerden çizersek burada bin beş yüz seviyemiz var. bin beş yüze gelmemiş burada. bin dört yüz seksen üçte kalmış ve buradan büyük bir satış yemiş platin. Göstergemize bakacak olursak hafif paralel gitme eğiliminde. Wave trendimize bakacak olursak yukarıda aşırı alış yönünün hemen altında bir al işareti göstermiş. Bollinger Band'imize baktığımızda da buradan böyle yukarı doğru sıyıra sıyıra gidip sonra paralel gidebilir. Ben platin ve gümüş ürünlerini genellikle piyasada yön belirleyebilmek adına bakıyorum. Ancak yatırım yapmaktan imtina ediyorum. Çünkü alış ve satışta aşırı düşüş ve yükseliş, yani bunlar pek, e, bana keyif vermediği için, kimi zaman keyfimi kaçırdığı için bunları pek değerlendirmek istemiyorum. Ancak piyasalarının yönünü bulabilmek açısından Bunlara bakıyoruz. Tabii ki bunları değerlendirenlere de saygımız var. Çünkü burada güzel karlar bırakılabiliyor. Buradan bin dolardan şu anda bin beş yüz dolara, yani yaklaşık iki ayda dolarda yüzde elli kar, hiç de fena fiyatlar değil. Ancak tabii ki bunun tersinin de olduğu durumlar olabiliyor. Yani şurada bin üç yüzden aşağı doğru gelirsek dokuz yüz elliye yüzde kırklık kayıpta pek keyifli olmadığı için ben değerlendirmeyi çok düşünmüyorum. Ancak burada piyasalara bakabilmek adına bunları konuşuyoruz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildi. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman dediğimiz gibi piyasada fırsatlar bitmez. Burada anlattıklarımız çeşitli olasılıklar üzerine değerlendirme. Genellikle de ben bu seviyeleri hafif bozarak sizlere anlatmaya çalışıyorum. Yani tam kesin şunları vermek yerine biraz aşağı biraz yukarı yüksek doğrulukla bunları anlatmayı çok tercih etmiyorum. Yani hafif hata payları olarak anlatmaya çalışıyorum ki hem yanlış işlem birisi açmak gibi bir değerlendirme yapmasın diye, ayrıca boşu boşuna kanalda yüksek doğruluklu tahminler yapıp kanalı mimletmek istemiyorum. O yüzden videoları bir iki kere daha izleyebilirsiniz ya da sorunuz olursa olabildiğince yatırım tavsiyesi olmadan sizlere anlatmaya çalışırım. Ben kanal içerisinde verilerle, yani ben bunlara altın, platin ya da gümüş olarak bakmıyorum. Ekrandaki sayılar olarak bakıyorum ve bunların nereye gidebileceğini önceki verilerden kendimce tahmin etmeye çalışıyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Doktora çalışmamda bunun benzerini başka bir şeyde yapmıştım. Şimdi reklam olmasın diye onları da söylemeyeyim. Bu açıdan değerlendirmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür eder. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.